Geçmişi sorma, yine zora koyma beni, bugünümle sev. Her yanım aşktan, hadi en baştan beni bütünümle sev. Davetsiz
Lale sonunda doğum gününde Onur'a çocuğu olacağını söyledi. Betül boş durur mu? Halaya şantaj yapmaya devam. En büyük kozu olan Özge için halanın desteği çok önemli. Hülya ise abisine her şeyi anlatmak istiyor. Olan biten ne varsa bilinsin. Belli ki Lale ve Onur büyük şoklar bekliyor.
Abi No 309 ben çok seviyorum. Bence sen de izle. Çok güzel bir tane dizi. İzle bence. İyi. Yani çok söylüyorum. Bence çok izlemişsin. Süper. Süper bir şey.
Hayır yani neden tam Lale babasını gördüğünde sezon finali? Görsün, karşılaşsın, yüzleşsin. Sonra yapın ne yapıyorsanız. Başlayana kadar düşünürüm ben şimdi. Ayrıca şu Onur'un kızı olduğunu iddia eden küçük kız. Onu da bir açıklayıvereydiniz. Üf, çok içimde kaldı.
Ya benim en sevdiğim dizi, hatta tek izlediğim dizi. Şarkıları olsun, her şeyine bayılıyorum. Ama Lale ile Onur'un arasında sorun çıkınca sanki ben hayatımdaki bir sorun yaşıyormuş gibi hissediyorum. Kliplerini izleyince aşk doluyorum resmen. Hem Buray'ın şarkısında olan kliplerden bahsediyorum.
aşk ellerimde.